Sadi Şirazi Hazretleri bir beytinde buyuruyorlar ki: Mego ey teşne ferda abnuşam, bepere der rehi taat bekuşam, bepere kuvvet taat namonat veya kabiz tura fursat namonat. Mego ey teşne ferda abnuşam, ey susamış olan kişi, sonra su içerim deme. Bepere der rehi taat bekuşam, ey ibadetle mükellef olan Müslüman, sonra ibadet ederim deme. Beperi kuvvet taat namonat, bak sonra yaparım dersin, o gücü, kuvveti, kudreti kendinde bulamazsın. Veya kabiz tura fursat namonat, ya da derken derken ecel gelir erken Azrail sen kapını çalar ve sen de hazırlık yapmadan ahirete gitmek zorunda kalırsın. Allah demek ağır olmaz, mümin kalbi dar olmaz. Seveceksen Allah'ı sev, Allah gibi yar olmaz. Allah'a kul olmak ve Habibine ümmet olmak her bir Müslümana yakışacak olan en güzel şeydir. Allah bizleri bu yoldan ayırmasın inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.